Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte Zookeepers'ın hapishanesinden kaçıyoruz. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bu garip bir korku oyununun karakteri arkadaşlar. İsmi Zookeepers. Bakalım onun hapishanesinden kaçmak kolay olacak mı? Hiç bilmiyorum ama deneyelim arkadaşlar. Gerçekten çok ürkütücü görünüyor arkadaşlar. Bana zombi bir mantarmış gibi geliyor. Bakalım onun hapishanesinden kaçmayı başarabilecek miyim? Bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde. Gerçekten çok ürkütücü. Hayır, beni burada da mı görüyorsun? Tamam tamam. Hemen şu düğmeye basmam lazım. Hayır. Arkadaşlar gerçekten çok korkunç. Nasıl bir... Hemen şimdi bu hapishaneden kaçmaya çalışacağım. Diyorum arkadaşlar. Çok garip garip yaratıklar var. Neyse ki onlardan kaçmayı başardım şimdi. Beni çocuklar beni de. Arkadaşlar hapishaneden kaçabilecek miyiz ya? Her yerde Zookeepers var. Alıp kazmam gerekiyor sanırım arkadaşlar. Bakalım buradan kaçmayı başarabilecek miyim? Bir şekilde ilerliyorum. Hemen şu oyuncakların üstünden geçerek lavlara düşmeden ben çıkmam gerekiyor. Her yerde dans ediyor ya arkadaşlar. İnanamıyorum. Evet, burayı geçtim. Şimdi bu alev topunun geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde koşun koşun koşun. Yine koşun. Ve atlattık. Hemen geçelim. <gasps> Burada da varmış. Arkadaşlar. Zookeepers. Hayır hayır hayır. Ya hayır ya, koca burunlar. Neden beni yakaladın pis canavar?
Hemen ondan kaçmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Yakalamadan kaçalım. Hemen kaçtık arkadaşlar. Bu şekilde ve basıp yukarı çıkacağız sanırım. İyi arkadaşlar. Bu oyunu biliyor musunuz? Ya da bu karakteri biliyor musunuz? Zookeeper çok korkunç. Bir de mantara benzemiyor mu ya? Neyse arkadaşlar, şimdi hemen enerji içeceğimi içeyim. Ve devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraları da geçmeyi başardığıma göre çok az bir yer kaldı. Hemen merdiveni alıyorum. Artık buradan kaçmak istiyorum ama geçemedim. Dur. Şu merdiveni koyayım ya. Nasıl koyacağım? Arkadaşlar ben buraya nasıl merdiven koyacağım? Merdiveni çeviremiyorum. Şöyle koysam yarar mı? Azıcık ters oldu ama. Bir arada arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Böyle zıplayarak geçelim. Hadi arkadaşlar, çok az kaldı. Bu hapishaneden de kaçacağım. İnanıyorum kendime. Eğer siz bu karakteri biliyorsanız arkadaşlar, yorumlara bu oyundaki en sevdiğiniz karakteri yazın. Ya da en korkunç bulduğunuz karakteri de yazabilirsiniz. Bence en korkunç olan Zookeeper ya. Evet arkadaşlar, son bir vana kaldı. Bunu da kapatınca üstteki yoldan geçmeyi başaracağım. Hadi bakalım, koşun. Az kaldı. Hemen şöyle buraya da atladık mı? Tamamdır. Bir şekilde ilerliyorum.
Ay yine mi burası ya? Bu sefer buralardan düşmeyeceğim arkadaşlar. Kafaya koydum. Düşmeyeceğim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Lütfen, lütfen. İstemiyorum. Hayır. Ya of ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Bu benim suçum değil. Benim boyum kısa. Orayı çok uzun yapmışlar. Ben ne yapayım? Ay. Yanlışlıkla oraya düştüm arkadaşlar. Hemen yukarıya doğru zıplayış yaptım arkadaşlar. Artık bu hapishaneden kaçmak istiyorum. Bakalım. Her yerde Zookeeper var. Zookeeper gelip bizi yenmeden önce, hayır, bana meyve atıyor. Ben onu yenmeliyiz arkadaşlar. Bu korkunç canavarı yenmem lazım. Hadi başlayalım. Bu da bize sıkıyor arkadaşlar. Eyvah eyvah, eyvah eyvah. İlerleyemiyorum. Hayır. Arkadaşlar bunun canı azalmıyor. Hayır, lütfen. Ben nasıl vurayım sana? Niye canı azalmıyor? Hayır. Lütfen. Aa, arkadaşlar beni çok yavaşlattı. Aha. Çok yakından canı azalıyor. Haha. Ne oluyor ya? Arkadaşlar. Zookeeper beni yendi. İnanamıyorum. Nasıl olur? Ya, sen ne iğrenç bir yaratık. Ben neresinden sıkacağım ona? Canı azal. Hayır hayır hayır. Yine beni yendi arkadaşlar. Şimdi bir plan yapmam lazım. Bence bu oyun bozuk. Geliyor yine. Hayır. Diğeri canı azalmış da aslında. Nasıl azaldı anlamadım. Nereye sıkıştırsak onu? Yok da. Aha. Oluyormuş öyle. Koşun koşun yine deneyelim. Tam zıplayınca zıplayınca oluyor. Hayır. Önce biraz kaçayım arkadaşlar ondan. Çok zor. Bakın yine burada zıplamasını sağlayacağım.
Evet, ayaklarına sıkınca oluyor. Önce biraz kaçalım. Hayır. Bayağı da sıktım ayaklarına ya. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar o kadar uğraşmıştım. İnanamıyorum. Uf. Sadece ayaklarına, tam sağ tarafına sıkınca canı azalıyor gibi. Ee, hiçbir şey değişmiyor. Kaçın kaçın biraz kaçalım. Ha, sıkıştırdım onu. Ama canı azalmıyor buradan. Çünkü. Oh, sıkıştırdım seni. Al sana canavar. Al sana canavar. Oh, patladı. Of be arkadaşlar, ne kadar zordu. İnanamıyorum. Gerçekten canı asla ama asla azalmıyordu ya. Hemen artık bu hapishaneden kaçmak istiyorum. Yeter. Bakalım hemen. Çılgın Zookeeper'ın hapishanesinden kaçmak istiyorum artık. Aha, çıkış diyor. Hadi bakalım yukarıya bak diyor. Ne varmış? Hayır, lazerler. İnanamıyorum. Arkadaşlar şimdi de lazerler mi ya? Gerçekten mi ya? Şaka mı yapıyor bu Zookeeper bize? Hemen aradan çalışacağım. Ay tamam. Kaçacağım. Son aşama arkadaşlar. Çıkış kapısı karşımda. Bakalım. Başaracağım kaçmayı buradan. Bu Zookeeper'ı yeneceğim. Gel bakalım buraya Zookeeper. Seni yeneceğim. Hadi arkadaşlar kollarına kollarına ateş edelim. Bu canavarı yeneceğim.
Hadi. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, son kolundayız. Hadi bakalım. Canavarı. Aa, bize, bize fake attı arkadaşlar. Ama artık onun sonu geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Zookeeper'ı yenmeyi başardım. Ve bu korkunç canavarın hapishanesinden kaçtım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.